Peki yeni ürünler de üretiyorsunuz, eski ürünler de var. En çok neler kullanılıyor? Yani hala bizim için önemli olan işte havale yapmak, EFT yapmak, yatırımları değerlendirmek mi, yoksa daha farklı çözümler ya da servisler insanların ilgisini çekiyor mu?
Şimdi tabii şöyle, doğasında işin gereği aslında ihtiyaç finans, ihtiyaç bankacılık ve adetsel, hacimsel olarak baktığınızda en yoğun yapılan, bankacılığın genelinde en yoğun yapılan işlemler dijital bankacılıkta da en yoğun yapılıyor. Size saymam gerekirse bir numaralı bakılan şey, bu tam işlem olmasa da hesap bakiyeniz, kredi kartı limitiniz, harcamalarınız, ne kadar ne yapmış, durumunuzdur yani. Hani kredi kartı ve hesap odaklı.
Evet.
İkincisi para.
İşler iyi gidiyor mu? <laughs>
Aynen. Param geldi mi? Maaş yattı mı? Ödeme geldi mi? Vesaire. İkincisi para transferi.
O herhalde insanların en sevdiği notifikasyonlar değil mi? Hesabınıza para geldi diye şey notifikasyon.
Çok çok. Aynen, aynen. Bu ara bir de tabii biraz daha da değişik yapmaya çalıştık. Hesabınıza para geldiği zaman emojiler kullanıyoruz vesaire.
Evet.
Gerçekten çünkü şey düşündük yani insanın hesabına para gelmesi çoğu durumda haliyle iyi bir neden ve kendini iyi hissettiriyor.
İyi bir şey.
Biz de o iyi hissetmeye bir katkıda bulunabilir miyiz açıkçası? Çünkü haber veren taraf olarak ve çok iyi feedbackler almaya başladık. Birincisi hesap bakiyesi ve kredi kartı limiti. İkincisi para transferi. Doğal, zaten çok doğal bir ihtiyaç ve bankacılık transferlerinde genel olarak sistemde çok önemli bir yeri var. Fatura ödeme, GSM, TL yükleme vesaire.
Hı hı.
Bunlar tabii çok büyük bir işlemsel yük. Bunun yanı sıra dönemsel yapılan vergi ödemeleri, işte ceza ödemeleri, trafik cezası vesaire ödemeleri çok yoğun anlamda artık mobil bankacılıkta yapılıyor. Ama bunun yanı sıra gerçekten ürün alımları da artık bizim hayatımızda
Hı hı.
çok önemli mobil bankacılıkta. Yani kredinizi oradan alıyorsunuz, mevduatınızı oradan açıyorsunuz. Yeni bir fon mevduat ürünü çıkmış, biriktiren hesap çıkmış, oradan almak istiyorsunuz. O yüzden de haliyle yani yoğun bankacılık ürünleri mobilde de aslında kendini o sırada gösteriyor diyebilirim size.
Peki hani bankacılık işlemlerinde demin de hani söyledim, uygulama geliştirirken benim en bildiğim şeylerden birisi özellikle bu tip güvenliği de hassas olan uygulamalar geliştirirken güvenliği çoğaltırsanız bu sefer kullanımı zorlaşıyor. Kullanımı kolaylaştırırsanız bu sefer güvenlik. Siz o ayarı nasıl yapıyorsunuz? Yani bu çünkü çok ciddi ve dikkat edilmesi gereken bir ayar gibi geliyor bana.
Bizim şöyle bir ne diyeyim durumumuz var. Aslında hayatı da daha kolaylaştıran bir durum ve hani şansımız da diyebilirim. Bizim mevzuat regülatörümüz veya kurumlarımız gerçekten internet bankacılığı, dijital bankacılığın güvenliğini sağlamak adına bazı unsurların olmazsa olmaz olduğunu bir şekilde tebliğ etmiş durumdalar.
Hı hı.
O yüzden de işte iki faktör doğrulama gibi vesaire gibi ne diyeyim kurallarımız belli, çalışma setlerimiz belli.
Anladım.
Gerçekten onların da baktığınız zaman sonunda biz bir hani bankacılık yapıyoruz.
Ciddi ciddi ne diyelim bir işlem insanın hayatında. Gerçekten güvenlik anlamında çok iyi korunması gereken bir alan ama bizim bağlı olduğumuz denetleyici kurumun gerçekten bu konuda çok açık ve net bir uygulaması var. Biz de hemen hemen her uygulamamızda internet bankacılığı olsun, ATM olsun, mobil bankacılık olsun zaten buna uyuyoruz. Bu da bize yeterli seviyede hem müşteri nezdinde hem kendi nezdimizde tabii ki arkada çok ciddi sistem kurulumları var güvenliği ekstra sağlamak için ama yeterli seviyede yönlendirme veriyor diyebilirim.
Yani o zaman güvenlik tarafı zaten mevzuattan geldiği için siz öbür tarafta işin kolaylaştırılması ve herkesin daha rahat kullanabilecekleri UX UI geliştirme açısından o tarafa doğru gidiyorsunuz. Peki hani uzun vadede ne planlıyorsunuz? Çünkü öyle bir döneme girdik ki Didem Hanım, şeyi göremiyoruz. Önümüzde mesela 5 yıl sonra neler olacağını işte sürücüsüz araçlardan, Big Data'dan bir sürü şeyden konuşuyoruz. Finans sektörü inanılmaz güzel gelişiyor. Fintech dünyası inanılmaz güzel gelişiyor. Bankacılık da evriliyor gördüğümüz kadarıyla. Şeyler bile hani para birimleri bile değişiyor. Yani ortaya Bitcoin falan gibi şeyler çıkıyor. Bu ortamda siz gelecekle ilgili neler planlıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Yapay zekaya nasıl bakıyorsunuz?
Zor bir soru haliyle şu an bildiğimiz kadarıyla bu soruyu cevaplayabiliyoruz. Ve bizim alanda biliyorsunuz şu an bilebildiğimiz kadarı hemen hemen her gün, her yıl değişiyor. O yüzden ben şu anki görebildiğimiz doneler bazında bu soruyu cevaplamaya çalışacağım. Birinci olarak demin bahsettim, bankalar kendi platformlarında bankacılık yapmaya devam ederken ve burada gerçekten çok iyi seviyede dijital, bizim gibi dijitale eğilmiş bankalar için özellikle konuşuyorum. Bu konudaki yatırımlarını full devam ettirirken bir yandan da müşterilerin bulunduğu diğer dijital platformlarda bankalar olarak, hizmetler olarak nasıl bulunabiliriz'i bir şekilde kafa yormaya başlayacaklar. Örnek veriyorum, bir mesajlaşma platformu içerisinde bugün bizim Turkcell Bip'le yaptığımız entegrasyon aslında. Bip'in içerisinde bizim Cep Bank üzerinden para transferi işlemini bir Bip kullanıcısı direkt Bip platformundan ayrılmadan yapabiliyor. Şimdi o yüzden de her geçen gün bu tarz farklı platformlarda biz hem kendi yatırımlarımızı ve mobil bankacılığımızı sürdürürken bu tarz farklı platformlarda nasıl hizmet veririz? Para transferi olabilir, ödemeler olabilir, değişik platform entegrasyonları mutlaka olacak diye düşünüyorum. Yapay zekayı sordunuz, arkasında bizim için hani biz botla ilişkilendiriyoruz.
Evet.
Tabii bankacılık aslında çok yoğun müşterilerle ilişki kurduğumuz, çok değişik ürünlerle ilişki kurulan, o anlamda da müşterilerin çok değişik sorularına
Evet, maruz kalan.
Maruz kalan soru derken bu sadece şikayet anlamında söylemiyorum. Bir ürünle ilgili bir sorunuz var. Ve her platformda, her detayda, her seviyede bazı şeylere erişemeyebiliyorsunuz. Ve gerçekten bazen call center'ı aramak, şubenizi aramak, com.tr'de araştırmak vesaire çok akıllıca, hani dünya da biraz buraya gidiyor gördüğümüz kadarıyla, çok akıllıca bu tarz sorulara arkasına bir akıl koyup haliyle artificial intelligence, yapay zekayı çalıştırıp hizmet verebilme, hizmeti bu botlarla daha etkin hale getirme ve bunun gerektiği noktasında belki bir gerçek kişinin veya farklı bir enteraksiyonu hayata geçirme. Ama belki hiç gerekmeyecek, o botla biz 10 saniyede istediğini işlemini yapabileceğiz, sorusunu cevaplayabileceğiz müşterimizin. Bu tarz faaliyetler dünyada da gördüğümüz, sırf finans için konuşmuyorum bunu, tüm sektörlerde hani bu yöne birazcık ne diyeyim evrilme var diye ben görüyorum. Bir örneği de bunun startuplara işte açık platformla belli hizmetlerinizi gerçekten apileştirerek startuplara kendi platformlarına çok kolay entegre edecekleri bir sistemi hayata geçirmek. Bu da ne anlama geliyor? Gerçekten çok sayıda müşteriye bazı ödeme işlemlerinizi, bazı para transferi işlemlerinizi vesaire sunabilmek. Yani açık platform dediğimiz dünyada gene finans kurumlarının, diğer kurumların üzerinde çalıştığı ne diyeyim bankacılık şeklini de bizim tahmin ediyorum önümüzdeki dönemde üzerine yoğunlaşacağımız alanlardan biri olacak.